İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü yüksek nitelikli kimyagerler yetiştirir. Öğrenciler bölümümüzde eğitim süreçlerini uluslararası düzeyde kabul gören araştırma odaklı yaklaşımın parçası olarak tamamlamaktadır. Öğrencilerimizi dünyanın her yerinde saygı ve kabul gören niteliklerde donatmak adına bölümümüzde on iki profesör, üç doçent, iki doktor öğretim üyesi ve dört öğretim görevlisiyle eğitim vermekteyiz. Öğretim üyelerimizin onu Amerika'dan, biri Almanya'dan, biri İngiltere'den, biri Singapur'dan, biri Hollanda'dan, biri Kanada'dan ve biri Güney Kore'den eğitim veya çalışma deneyime sahiptir. Bölümümüzde verilen araştırma kalitesini belirleyen bir başka bileşen de sahip olduğumuz araştırma altyapısıdır. Bölümümüzde on yedi tam donanımlı laboratuvar, öğrencilerimizin ilk yıldan itibaren araştırma ve projelerde yer almasına olanak sağlamaktadır. Bölümümüzden mezun olan öğrencilerimiz yurt içi ve yurt dışındaki saygın kamu veya özel kuruluşlarda istihdam edilmektedir. Öğrencilerimizin mezuniyet sonrası kariyer yolculuklarında üniversite sanayi işbirlikleri ve uluslararası programlar kapsamında rehberlik yapılmakta ve böylece donanımları artırılmaktadır. İYTE Kampüsü son yıllarda yaşadığı göz alıcı gelişmelerle güvenli, barınma sorunu olmayan, keyifli bir öğrencilik hayatı yaşanabilen ender üniversite kampüslerinden biri haline almıştır. Bence İYTE'ye gelmesi mottosuyla sizleri İYTE'ye bekliyoruz.